Tamam şimdi hangi ölümlüyle yapacağız? Abi ben Mesela ne kadar? yapacaksın. Bir 100 liralık item koyuyorum orada. Tamam dur senin bıçağını seçelim. Bıçak yetmez ona. Öde. Aynen. Kanka Bir bıçak de... artı Glock. Şu çıkarttım Glock. Yeni Glock mu? Evet. Ben Berem'i alacağım. Senin bıçağını alırsam yarım yarın çekiliş yapacağım onu. Tamam kabul. Dur bakayım neye girdin lan kazıklanma. Bıçak artı gloğa girdim ya. O bıçak ne kadarlık bıçak? Bilmiyorum ki. Ama sikko bıçak yani. Ya çok da sikko değil. Hiçbir şey, gri olma amına koyayım. Gerçi kaplaması falan güzel de. Aynen. İki tane bıçağım olur iyi. Ya o senin hayal gücün ama. Kaybedersen. Ya yani realiteyle karşılaştıktan mı? sonra bir kere bugün ben hep kaybedemem. Bir kere benim balayı yedi. Hayatının bak. balıyla kazandı. Bak benimki 1100 liralık bıçak. Bu ne geldik? Buna baksana. Kardeşim ben koltuk vardı bak önümde bakayım. benim. Telefona bakayım dedim 2 dakika. Koltuk gitmiş amına koyayım. Bir bakalım mı? Zaten koltuğu da istemiyordum iyi oldu ya. Bu koltuğu mu? Evet. Satardın lan. Şu an bu iki buçuk bindir. aslında ama kim verecek ona iki buçuk bin amla Kanka yeşil koltuğun meşhur koltuğu lan. Beş bine bile satarım ben bunu. Yeter ki ya ticarete bakayım. düşelim yani. Aa çok pahalı. Ne, ne olmuş oğlum bu bıçak? Aga ben onu önemli. alayım. Aga dolar yüksek oğlum, ya. Oğlum 743 lira Ben onu alayım bir diyor. şey daha koy yanına. Bak, şunu koyacağım, izleyeyim. dur şunu koyacağım. Onu koyma, o çok para. İyi ne koyayım? Ya bunların bir de trademan da var. Ben bunları istemem. Gel hadi. Bak şu bak hem de. 38, 38, 38 mi? Şu 100 100 mi? güzeldir. Oldu. 43. E, e aga. Ne oldu? Bu ne abi? 30 lira 30 lira. Gel bu tabi gel. Keleş var orada. Oo güzel. Tamam. Bir keleş bir bıçak. Ben de benim bıçağı koyuyorum. Tamam bunu da koydum da eşit olsun yani. Yok yok doğal oluyor ya. Senin bıçak kaç para ya? Benim bıçak 1100. Ha, 750 lira bıçak Seninki zaten 700. Tamam. Bir de bu var. 1000. Bin. Kaç, kaç tane alacaksınız? 6 tane. 6'şar tane mi? Güzel. Oh, Güzel. Bir hazırlanayım. Benim bıçak olmadı yarın... inşallah ihtiyacı olan birine Senin çıkar. Senin bıçak doğurdu kardeşim. <laughs> i̇nşallah ihtiyacı olan birine çıkar ya. Yani Şöyle ben seni ezeyim direkt bekle ha. 6'şar tane mi o çocuk? Evet. 6'şar. 6'şar tane. tane. Okey. 12 tane alacağız direkt. Sen başta açma ya oradan sayalım. Şey, yani güzel. Bu ısınma değil miydi? <laughs> ya ya şöyle başlayayım ben seni ezmeye dedim ya. Allah bari de işte. Güzel. güzel ya. Güzel. Şey ya. Hadi oğlum hadi oğlum. Bu akşam bir sesler var kapının önünde. Burak oyunda duvan bu işe yaradı işte. Bu ne akşam benim. Oturacağım mı? Hayır. Nasıl oturayım oğlum? Götüme bir şey gelecek şimdi. Sen başka bir şey oturacaksın birazdan <laughs> bekle. Ortaya <laughs> açtım ve hiç boş kalmadı. Beynimiz hala ergen olduğu için Abi. Gerçi hp çıksa da aynı oluyordu evet. Sen ikinciyi açtın ben daha Benim Ben daha ikinciye açacağım. Ben de ikinciye Ben daha hiç açmadım sen ikinci açtın Hazır mıyız? Hazırım Hadi bakalım Alıştırmalar bittiğine göre başlayın Kadar da var savaşmak asla kaçmamdan savaşmam <laughs> Hadi oğlum totemlere bak <laughs> Çok iyi lan. Bum şakalaka şaka hadi bakayım. Gel yani burası biraz dar ya. Ya bir kolay da Çok büyük hareketler yapmayalım. Bir şey sen bunu sevindin ya. Vizyonun çok düşük. <laughs> Ve kolay bana ya. kolay ya damlatma artık. Kolay. Siktir git. Kolay. kolay. Ben seni şöyle geçeyim <laughs> istersen. Hadi bakayım. Geç abi. Çok hadi. Hadi. Bu kirin değeri var da. Tabii. Ne var? Ben sana Zeyfi vereyim de bir ver artık ya sen kanka. de çıkart. Bol bol sık sana bir valla. Üçüncüyü açıyorum ya ben de. vücutlarımız da şimdi artık ya. Benim ellerim bir garip oldu. soyulmaya başladı valla. Yani ben de üçüncüyü açıyorum. kendini açalım. bırakıyor kanka. Yüzde alkolde dayanamıyor. İçimiz alışkın da. Start Tamam! Kaptan! çıktı! Hayatımızın en iyi bıçağını, bıçağını çıkarttı Hayatımızın bıçağı. fucking Star Trek en iyi sarı bıçağını çok çıkarttı. Çok iyi be. Oğlum. <laughs> böyle şey koyanlar adama. Oğlum helal sana. al bunu. Ver Oğlum bunu. Bir şey diyeceğim bu kaç para biliyor <para>. musun? 10 bin lira falandır oğlum bu. Aga. Bir de bugün dedi ki 10 bin lira. Oğlum ya en Oğlum! bıçağı bende oldu. var. Çak. Aga, Talon'un sarısı yere düştü. Hiçbir yerde yok amına koyayım. Talon'un sarısı gitti. Bu kim çıkardı bunu şu an? Ben, He? çıkardım. Ben çıkardım. Benim bu, oldu bu. ama. Benim amına koyayım. Evet, 15 lira bırak. Bilmiyorum. Sen şerefini <gülüyor> bırakacak <laughs> mısın yoksa iddiaya devam edecek misin? Adam iddiaya girdi. Bir tane çekirdim. soru var bak. Bir ay, tane ay, soru beş var. Beş Çok bin önemli bin kritik bir soru. Kay Şerefinle <laughs> kaybettim reis diyecek misin? <laughs> Kaybettim ama bıçak kazandım da diyebilirsin mesela şu durumda. Daha iyisin sen bu şerefine bırakma konusunda ne yaptın? <laughs> şerefimle bırakmadım, şerefimle kazandım kardeşim. <laughs> ama bunun daha iyisi bok çıkar ben sana söyleyeceğim. <laughs> bunun daha ötesi yok çünkü. Bunun <laughs> ötesi çok anne. iyi değil mi beyler? Valve'ın kasasından Star Trek, <laughs> <laughs> salon kaplan dişi. Aga kaç para bu? Çak be çak bıçak oyduk, Oğlum, bıçağı koyduk, bıçağı aldık bizim hadi bizim bakalım. bakalım. <laughs> Yes. Sonra bak ben de bazen sosyal medyada dalga geçiyorlar. Sizin anasını siktik beyler kurtaracağız. <işte. gülüyor> beyler Valve'ın anasını <laughs> siktik, şu anda ya. Yanlışsam tam söyleyin ya. Ne yapayım ben Bugs, buna sevmekle? Bu sevmek yayının başına şöyle bir muhabbet geçmişti. Gabe bizi izliyor mu izlemiyor mu? Bunu kesin izliyor abi. <gülüyor> <gülüyor> Kanka bir dakika sat diyeceğim. Ay kalbim şuna bak. Aga <laughs> çok güzel bıçağımız oldu beyler. Kaç para? Kanka sat diyorum pazarda. en az 5 ksı var. Var mı lan? 5K. Ayy. 5K. Ay. Kanka. Ay. Bugün kasa açmaya 2000 lira ayırmıştık. Vallahi ne 5000 lira buradan. 500 gramdan. <laughs> blog, Keleşler var. 100 lira. Keleşler kaç para? 250. 250. 250 aynı. 500 de. 1000 etti. 5000 de 6000. 2000 koyduk. 6000 daha bir sürü <laughs> açacak eğlenceli kasamız var. Lan hadi de ki ucuza ucuza hızlı hızlı sattın de her türlü katlamış oluyoruz ikiye. <laughs> Oğlum şaka gibi ya diyorlar. Açsana mı şunu ya. Aç şunu bir abi, bakalım hadi. ya. Çok iyi be Dren. Ben abi. soruma cevap alamadım abi. Of. Şerefinle ben kaybettim ama bıçak kazandım mı diyeceksin kasalar senin olduğu için. Yoksa açacak mısın? Biz daha dördüncü kasayı falan açtık bir değil mi? Üçü açtınız. Üçü açtık. Kanka şu an ben amınakoyim beş lira kazandım. Şey, ve Kaybettim diyorsun yani iddiayı. Bence İdian. de ya. Bin liralık bıçak İdian. koymuştum o da bin liralık şey İdian. koydu. İddaa bitti mi? Şu an sizce mi <laughs> Bin liralık <laughs> item koyduk ikimiz. <laughs> Bence Dren kazandı sen ver itemleri. O senin yorumun ama. Canta. E aç o zaman. Bundan daha iyisini çıkartırsam ne olacak? Ya yine bıçak çıkarırsa eşitleniyor muyuz? Hayır Oğlum bende mor var yine. Bende yine mor var. Bir mor ben, bir, bir şey bıçak çıkardım. Var. Hayatımızda bak binlerce kasa açtık hiç böyle bıçak çıkartmadık. Şunu <laughs> artık bana <laughs> dökme. Bir şey söyledim <laughs> mi? Ben, ben bile bana verme. direkt kaplan dişi ve talon yani. Oğlum bir dönecek şimdi bu elimde böyle var ya. Ondan bir plastik ses çıkıyor ama talondan o bir kötü. Belki sallıyordu sende Vallahi var. Temiz beş kağıt ya. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. Evrimden de 2000 lira kazanacağım. Şurası 450 olursa bugün olacak mı? Bir 3 saat kaldı. 3 saatten az kaldı. 3 saatten az kaldı. Oğlum abi sen kaybetmişsin lan. Oğlum çok iyi lan. Ben anlamıyorum ki abi. <laughs> Kanka kaybetmedi ya. Komple organize bir şekilde saldırıyor bana. Yok yanına ya. var. Hiç abone olasım yoktu. Evrime sırf inat diye abone oldum diye <laughs> donate no var. Yemin ediyorum bak. Ya ben sana ne yaptım kardeşim? <laughs> Gıcık olmuştur abi bir şey ne yani ne bileyim. Harbiden de gıcık olmayacak bir herifim ama. Haklısın. Aga çok heyecanlıyım şu an ya. Bakın nasıl çıktı? Çak be çak be. Oğlum bir de hadi bıçak sanırım. çıkar da. Yani ya direkt, çok bu setin en iyisi ben. buydu. Bıçak Tiger Bak bu, bu, bu bunu biliyorsun aç. En iyisi Tiger Bu, bu kasanı biliyorsun aç. Bu bıçağı evet. en iyi bıçak diyoruz. Ben hatırlıyorum. Evet. hatırlıyorum. Hatta ben. ya ben diyorum ya sen diyorsun buna en iyi. Tiger Tut abi zamanında hep sevdiğim. Oğlum en iyi bıçak Tiger Tut. Karan bitti şimdi Talon işte. Ve start Bu hangisi oluyor lan bu? Tamam, tiger Tutuş da tamam. kaplan dişi aynen. Talon'un Tiger tuttu. Oh be! Oh. Hani cool yapıyorduk amına koyayım bak. Bu bir anda de. Kanka gene hayvan gibi bağırdım yani. Bizi hiç tanımayan, hani Twitch'e girmeyen insanlar benden nefret edecek. <laughs> <laughs> bir şey diyeceğim. Diyeceğim. sen ne ki ben çıkarırsam bağırmayacağım. Ee, ben yani çıkarırsam bağırmayacağım, diye bir şey demedim. Evet, neyedim. temiz 5000 lira kanka. Ya 5000, 5000 yolda bulsam yine aynı çığlığı atarım ben öyle Aa 5000 onun tabi bir o kültüre olmayanlar var. Onlar biraz... <laughs> bir şey diyeceğim. Bunu Onlar koyayım. merak eder de incelerlerse hemen anlarlar. dedi. Ne biliyor musun Osman? Bunu bir paylaşayım ben Instagram'dan basayım ya. Ulan bende ne var bu ara? Full bıçak çıkarıyorum ya. Oh. Aga sana helal olsun ya. Bugün kasa açma olayı değişik ceryan etti ya. Arkadaşlar inanılmaz ya. değil mi ya? Oğlum şu var ya hakikaten milyonda bir gibi bir şey yani. Kaç ya. çeşit bıçak tabii, var? Tabii. Star var. En iyisi. Bir bıçak çıkma var, şey. ihtimali zaten 2000'de bir falan. Bir de bugün 5.000'lik bıçak iyi bıçak değil Abi en iyisiniz Star Trek'e çıktı işte. Nasıl oldu ya ben valla hep anılarımız bıçak çıkıyor. Seviniyoruz ama boktan genelde bıçak çıkıyor. Evet evet. Bana çıkan da boktan ki işte sana. Ben de ben çabuk gibi bir şey var. Bize Lifetime çıkan en iyi bıçak bu değil. Bu abi bu. Ya şeyden evet. CS'den. CS kasalarından bahsediyorum. Evet. Bu abi şu an. En iyisi bu. Ve yani bunu hiç satmayacağım. Söz veriyorum. Çak be. Çak be. Koyduk beyine. Koyduk çocuğu be. Yine koyduk be. Diğer bıçakları yollasın yalnız da. Evet evet diğerleri onların... Tamam senin diye. al. envanter senin olsun ama okuyum. bu Bıçak bende <laughs> olduktan sonra. Bir kere oldu inventer benim bu arada. Onda da bıçak çıkarmıştı. <laughs> Dragonlar attı bende. Sen o paraya makine falan aldın değil mi gerçekten? Evet. Çamaşır makinesi aldık işte. Onu da Cantu abi söyledi çamaşır makinesi aldı. Ya, ya. Gabe bilseydi abi, oyunda öğrettiği item'lar çamaşır makinesine dönüşecek. Sen uyuyordun, sen uyuyordun. Annem çamaşır makinesini çalıştırdı. Onun sesine uyandın ya. Hmm. Sonra dedin git de böyle çamaşır makinesi al sal şu bıçak. Abi bir şey diyeceğim. 38 bin izlenen yayınımızda böyle bıçak çıktı. Geyip bulun bir şekilde haberi olabilir mi? Abi? <laughs> yok be la olur mu manyak mısın ya? Değil mi? Alışıktır adam. Alışıktır. Abi Lan yok birisi klip atmıştır birisi ya. Birisi atmıştır ya. Böyle bir salak böyle çubuk atar. Steam'den bir şey atmıştır. Ya şey. Allah <laughs> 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 Bir de bağırıyorlar falan diye. Bir de en son ufak bir küfür kısmı oldu. Belki onu atmışlardır. Evet. <laughs> onu umarım Aa, atmamışlardır. Hesabım kapanıyormuş şart diye isteyim hesabım. Gibi surat çıkıyormuş şimdi ekran. Aga çok iyi be. Yakışmadı yazıyor şu an. <laughs> Twitch chat'i donuyor Yazılımsal arkadaşlar. Yazılımsal olarak öyle bir şey eklemiş midir acaba counter'ın içine? Chat donuyor o yüzden. İstersen hesabı de rank diye şey, suratımı çıkarayım. Bir ara şey muhabbeti vardı ya. Gabe'in bana hammer diye bir tane item var. Burdu banlanıyor diye. Harbi TKT'yiz ama o enerji vardı ya bugün burada. Bak ondan oldu biliyor musun? Yapıştırdık be. Keşke Alp'te olsaydı. Hamsi Oğlum büyük beni. riskler aldığımız zaman hep büyük kazandık be. Evet. İkimiz de bir arka koyduk bilmem ne yaptık. Büyük bıçak çıktı işte. Hiç şu an onunla hiçbir şey çıkmıyor. Biz daha çok mi? koyduk. koyduk. Baksana kolonya. Hala kolonya Allah. Ya, ya. Baksana. Lan <laughs> yeter oğlum yeter ya. İstemiyorum. <laughs> Saldırırım sana. <laughs> Kanal kapanır. Hiç sevmiyorum. Öyle şeyleri. <laughs> ben olsam <laughs> ama yapardım eğlence olsun diye. Kanal kapanır. Zıbap. Ama sen güzel yapıyorsun. Yaptım, yaptım. yaptım şimdi. İlk defa oldu. Bir daha ya, üf zıp yaparım. Vay be güzel bir gün. Valla çok güzel bir gün be. Çok mutluyum amına koyayım. <laughs> Harbiden bugün güzel bir gün oldu ya. Ay. Counter maçları da benim hayal ettiğim gibi Neyse geçti. şu iddiayı ben kazanayım artık o zaman. <laughs> ben sanki. var ya arkama yaslanıp izledim. Çok Abi iddiayı kazanıyorum. Dördüncü kasalarımızı açalım o zaman. Ben hazırım. Ulan bir bıçak Allah'ım arda arda bıçak, bıçak çıkma ihtimali yok Ben Bende bir tane de mor Garnış, var ama. O yapılabiliyor bazen. Bak internette hiç buna dair hiçbir video yok abi. Arda arda Şimdi, şimdi bıçak ar şey. çıkarırsa diye peşin söylüyorum. Ben, de, ben, ben de mor var. Ben sana şöyle bir şey İnternette şöyle bir video var. Tek videoda <laughs> iki tane eldiven. O bizim videomuz. Evet bunda. Ama şey <laughs> iki bıçak yok işte. Söylem doğru tıs. Açalım onu da bir ya? Eski günleri bir ederiz şimdi bekleyin. Hem yeni gelen insanlar da anlamış. Ben burada şerifimle kabul ediyorum yani bunu eğlencesini açtım kanka. Ama sarı bıçak çıkarsa eşit oluyoruz. Hayır bende mor var. Peki bıçak çıktı ama dandik bıçak çıktı. Yine ya de... Abi, standart sarı abi sarı. Aga. <gülüyor> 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 kanka geliyor. Bıç mı? Hayır. Ne? Alpok'ta skin geliyorlardı. Ben diyorum ki Hadi lan bir yakın atayım. Bir tane açayım dur ya Dur dur Klibi yok mu onun ya? Osmo, Aga! Bas. Var mı var mı? var, var mı? Şurada Çık, bir tane çıkacağım. daha bıçak çıksa şimdi Osman mı oturdum inanmadı açtım ki Onun kim çok iyi açıyor <laughs> Kanka <gülüyor> çok ben şöyle bir <laughs> <canım. Diren>, şey <laughs> diren, diren gökyüzündeyse sen magmadasın şu an bu <laughs> işte. <iptalda>, öyle <laughs> söyleyeyim sana <laughs> <laughs> Magma dasın. Arka marka. çok temiz kazandım ben. Uçurum var arada. Ulan bir tane daha çıkıyormuş. O çok geçti lan. Abi! Bir tane ben çıkarayım mı? Çıkar lan. çıkart. Aynen geçen sefer belki böyle olmuştu. Eldiven böyle oluştu biliyorsun. Elim çıkarıyorum <laughs> bir tane daha. Ulan kaç kişi kullanacaktık orada bari. Arkadaşlar abi, çok özür dileriz. Vallahi özür dilerim. Çok özür dileriz. Yani. Aman diyeyim. Öne devrildim. Oh! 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 Yeah, oh! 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 Oğlum kasadaki her siki çıkarttı <laughs> bugün. Sana puanın 9 kanka. O ye hemen. Kanka ne oluyor bugün oğlum? O oh, siktir Az man. önce sana bıçağı çıkarmamış olsaydın şu anda burada oh, ufak çıtalıklar oluyordu. Kanka, benim başarıma gölge <laughs> düşündüm. O <laughs> oh, siktir ya. <laughs> evet benim hiç sikimde olmadı yani. Hoşuma gitti <laughs> Kaç ama. Kaç var bu? çok ben hiç anlamıyorum da. Mega Man'li lan çok güzel lan bu. Mega Man'li olan. bak ben bunu Mega çok man. beğenmiştim. <laughs> sen bunu bana atsana çok şey bir şey değilse satmayacaksan. Bu evim kesin şeydir. Envanterimi ben, kapatmış gibi abi ge geç sus. var? Ah geçmiş olsun. Var <laughs> mı öyle bıçak çıkarmak? Hadi bakalım. Kanka nasıl oluyor, oluyor öyle ya? <laughs> Hadi bakalım. Yazarlar şu an çete ne ya. yaşıyorsun gerçekten? Envanterim kapatılmış. Yazarlar çete kaç para diyor. <laughs> kaç kağıt Oğlum, ben, ben anlamıyorum. inanıyorum ne söylesen. <laughs> ne yaşıyorsun bakalım. şu an? Kanka, Kanka arada mı? gidiyor ya. Çarşamba mı bugün? Arada gidiyor aynen. Çarşamba sınavı giriyor. Pazartesi de yoğunluk vardır. Bakıyordum. Tamam ya. bugün şu şimdi sikti beni zaten. Evrim <laughs> yeni bir ya. verdim bir, bir aldım, aldım şey gibi oldu ben. Ya. Ben kazandım. Sen çok dev kazandın oğlum. Kaderde var savaşmak. Kanka nasıl çıktı o ya? kafadan da blok çıktı. Bak bu yayın efsane bir yayın oldu ya. <laughs> Herkes var bu yayın bir tarihe bir tane... geçsin abi. Bir tane Herkes daha bıçak çıkarmamız lazım abi. Sen de bir tane şovla şey be. Bu yayın bir tane daha bıçak çıkarmamız lazım Cantu. Gerçekten tarihe geçmesi lazım abi bu yayın. O, o hareket de geçti. Onun üzerine bıçak çıkartan olmadı zaten. Bak o ev kaç tane girdi işte. Oğlum ne gibi? Tarlası var. Bu bıçak gelecek demek olmuyor muydu? Öyle değil miydi kasacada? 1500 lira bir şey evrim çıkarttığı şey. O değil lan. Aa o evet Glock'tan pahalıydı. O, o silah 1500 2000 lira. 2000 diyen var 1500 evet, lira. Evet, evet en evet, azından evet, evet Glock'tan pahalıydı. O silah 1500 lira. lira mı? Evet. Kanka turuncu bir kere. Biz niye sevinmedik abi? Ben anlamıyorum bunları. Ben sevindim oğlum Atın'ım. Niye, olur, niye şey yapmıyorsunuz abi? Kanka şey valla ben kanserden uzak kaldığım için 1500 lira olduğunu bilmiyordum. Bir. 5000 lira, 1500 lira. Oğlum 1500 lira. lira dedim bıçak ediyor bu arada. İki bıçak eder. Benim, Benim bıçak